Arkadaşlar sorumuzda kosinüs yüz beş ifadesinin değeri kaçtır diyor. yüz beş ifadesi yüz seksen eksi yetmiş beştir. E, indirgeme formülü sayesinde ikinci bölgedeki kosinüs bizim için negatiftir. Eksi kosinüs yetmiş beşi biz eksi çarpımında kosinüs otuz artı kırk beş olarak yazabiliriz. Yani ben şurayı bulsam eksiyle çarpacağım. O zaman kosinüs otuz artı kırk beş toplam formülü açtığımızda ne dememiz gerekiyor? İşte kosinüs otuz çarpı kosinüs kırk beş, şöyle yazalım. Eksi sinüs otuz çarpı sinüs kırk beş. Kosinüs otuz arkadaşlar kök üç bölü ikidir. Kosinüs kırk beş kök iki bölü ikidir. Eksi sinüs otuz bir bölü ikidir. Sinüs kırk beş kök iki bölü ikidir. Çarptığımızda kök altı bölü iki eksi kök iki bölü ikiden kök altı eksi kök iki bölü iki cevap bulacağız ama bunun negatif halini istiyordu bizlerden. O zaman eksiyle çarpacak olursak arkadaşlar şöyle eksi kök altı artı kök iki bölü iki. Şıklarımıza baktığımızda e, hatta şöyle küçük bir işlem hatası yaptık. iki kere ikiden paydalarımız dört arkadaşlar. Şuralar dört. Evet. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap D seçeneğidir. Sorumuzda işlemin sonucu nedir diyor. Arkadaşlar pay kısmında sin kos kos sin var. O zaman sinüsün toplam formülü arkadaşlar. Sinüs on dört artı kırk altı. Payda ise kos kos sin sin var arkadaşlar. Eksi ise toplam formülü olacak. Kosinüs kırk artı yirmi var. Yukarıda sinüs arkadaşlar altmış. Aşağıda kosinüs altmış gelecek. Bu da bizim için tanjant altmıştır ama sinüs altmış bizim için kök üç bölü ikidir. E, kosinüs altmış bir bölü ikidir. Sadeleştirdiğimizde kök üç olarak cevabı bulabiliriz. Doğru cevap B seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda işlemin sonucu kaçtır denilmekte. Biz kotanjant altmış bir yerine tanjant yirmi dokuz yazabiliriz. O zaman işlemimize baktığımızda buradaki ifadem tanjant arkadaşlar yüz yetmiş dokuz e, eksi yirmi dokuzun arkadaşlar bir fark formülüdür. O zaman burası tanjant yüz elli gelecek arkadaşlar. yüz elliyi de biz tanjant yüz seksen eksi otuz olarak yazabiliriz. İkinci bölge tanjantımız eksidir. İsim değişmez, pi'de tanjant otuz olarak yazabiliriz. Tanjant otuzun değeri arkadaşlar bizim için kök üç bölü üçtür. Başında da eksimiz var. Doğru cevap B seçeneğidir.
Arkadaşlar sorumuzda alfa ile beta'nın değerleri verilmiş. Alfa artı beta'nın toplamı bizlere ne olabilir diyor. Ben bunu x diyorum. Ve her iki tarafın arkadaşlar tanjantını alıyorum. O zaman burası da tanjant x olacak. E, tanjant x eşittir diyorum. Tanjant alfa artı beta. O zaman alfa artı beta'nın toplam formülünden tanjant alfa artı tanjant beta bölü bir eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta eşittir tanjant x. Şimdi arkadaşlar içeri dışarı attığımızda biz burada şöyle diyebiliriz. Sinüs alfamız iki kök beş bölü beş. İçeri dışarı attığımızda buradan tanjant betamız bir bölü iki. Şimdi sin alfayı biliyoruz arkadaşlar. Hemen bir dik üçgenini çizebilirim ben. Ben buraya alfa dersem burası iki kök beş, burası beş olacak. Hemen Pisagor'dan e, burası bizim için kök beş olmuş olacak. Evet. Şimdi başlayalım. Tanjant alfa. Tanjant alfa karşı bölü komşudan bu üçgen sayesinde arkadaşlar iki olarak yazılabilir. Artı. Tanjant beta bir bölü iki idi. Bölü bir eksi iki çarpı bir bölü iki. Evet. Eşittir diyoruz arkadaşlar. Bakın burası önemli bizim için. Yukarısı beş bölü iki. Aşağısı bakın ikiler gitti ama burada küçük bir nokta daha var. Tanjant beta'yı biz bir bölü iki olarak biliyorduk. İkiler birbirini götürecek arkadaşlar. bir eksi birden yukarısı beş bölü iki ama aşağısı sıfır gelecek. Yani bu ifade bizim için tanımsız olmuş oldu. Peki o zaman tanjant x'in tanımsız olduğu bir açıya ihtiyacımız var. Peki tanjant hangi değerde bizim için tanımsızdır? Şimdi pi bölü ikiye baktığımızda arkadaşlar tanjant doksan. Tanjant doksan demek sinüs doksan bölü kosinüs doksan gelir. Arkadaşlar burada kosinüs doksan bizim için sıfırdır. bir bölü sıfır da bizim için tanımsızdır. Onun için doğru cevabımız A seçeneği olabilir diye soruyor zaten. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda bizlere kosinüs alfa sorulmakta. Şimdi ben alfayı şöyle x ve y olmak üzere iki parçaya ayırdığımızda alfa eşittir x artı y yazabiliriz. Her iki tarafın kosinüsünü aldığımızda kosinüs alfa eşittir kosinüs x artı y olmuş olacak. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken olay şu. X'imizin bulunduğu arkadaşlar üçgenimiz burası.
Y'mizin bulunduğu arkadaşlar üçgenimiz ise burası olmuş olacak. O zaman her iki x ve y'yi de ne yapabiliriz? Bu üçgenler sayesinde bulabiliriz. Yani kosinüs y, kosinüs x gibi. Kosinüs x artı y'nin açılımı cos x çarpı cos y eksi sin x çarpı sin y arkadaşlar. Şimdi dikkat edecek olursanız burası e, bir, iki, üç, burası üç birim, burası bir birimse burası bizim için kök on birim olacak. E, diğer üçgende burası dört birim, burası üç birim, burası beş birim olacak. Öncelikle kosinüs x. Kosinüs x dediğimiz arkadaşlar komşu bölü hipotenüsten dört bölü beş gelecek. Kosinüs y arkadaşlar komşu bölü hipotenüsten üç bölü kök on gelecek. Eksi sinüs x'imiz arkadaşlar üç bölü beş. Sinüs y'miz arkadaşlar bir bölü kök on gelecek. Buradan on iki bölü beş kök on eksi üç bölü beş kök ondan dokuz bölü beş kök on gelecek. Tabii ki paydamızda kök on olmaz. Kök onla genişletirsem dokuz kök on bölü elli gelecek. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Sorumuzda arkadaşlar arctanjant üç bölü dört verilmiş. Bizlere değer, bu ifadenin değeri soruluyor. Öncelikle şu ifade x derseniz sinüs pi bölü üç demek altmış artı x'tir. Sinüsün toplam formülünü açtığımızda sinüs altmış çarpı kosinüs x artı sinüs x çarpı kosinüs altmış. Şimdi biz neye x dedik? Tabii ki arctanjant üç bölü dörde x dedik. İçeri dışarı attığımızda tanjant x'imiz üç bölü dört gelecek. Ben bunun hemen üçgenini arkadaşlar çiziyorum. Buraya doksan dedim. Buraya x dedim. üç dedik. dört dedik. Burası da beş. Sinüs altmış arkadaşlar kök üç bölü ikidir. Kosinüs x'imiz arkadaşlar dört bölü beş gelecek üçgenden artı. Sinüs x'imiz üç bölü beş gelecek. Kosinüs altmışımız bir bölü iki gelecek. dört kök üç bölü on artı üç bölü on topladığımızda dört kök üç artı üç bölü on gelmiş oldu. Doğru cevap E seçeneğidir. Evet arkadaşlar sorumuzda A B C D dikdörtgen demiş. Ben şuradaki e, tanjant alfa soruluyor ama şuraya beta dersem şuradaki açımız arkadaşlar alfa artı beta'dır. Ben burayı şuraya alfa artı beta'ya taşıyabilirim. Biz tanjant alfa artı beta'nın toplam formülünden açtığımızda tanjant alfa artı tanjant beta bölü bir eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta olduğunu biliyoruz. Şimdi tanjant alfa artı beta demek karşı bölü komşu demektir.
Ee, o zaman on iki bölü ne gelecek? dört gelecek. Eşittir. Tanjant alfayı bilmiyorum. Ben ona x diyeyim. Artı. Tanjant beta'ya arkadaşlar karşı bölü komşu diyeceğim. Bakın burası dört ise burası dörttür. Karşımız dört, komşumuz da dört. bir gelecek. Bölü bir eksi arkadaşlar x çarpı bir dememiz gerekiyor. O zaman üç eşittir x artı bir bölü bir eksi x ise içler dışlardan üç eksi üç x eşittir x artı bir olacak. Hemen karşılıklı olarak şunları attığımızda iki eşittir dört x, her tarafı dörde böldüğümüzde iki bölü dört yani x'imiz bir bölü iki gelecek. X dediğimiz ifade neydi bizim için? Tanjant alfaydı. O zaman tanjant alfamız bir bölü iki olacak. Doğru cevap A seçeneğidir. Sorumuzda arkadaşlar A B C D bir kare olmak üzere tanjant alfa soruluyor. Bir kare ise bir kenarı altı artı ikiden hep ne gelecek? sekiz gelecek arkadaşlar. Burasını on birim diyebiliriz. Ee, hatta şöyle B B uzunluğunda bulabilirsiniz. Şimdi dikkat edecek olursanız ben buraya x dersem burası y dersek arkadaşlar x artı y artı alfamız buradan yüz seksen. Alfa gördüğümüz yere biz yüz seksen eksi x artı y yazabiliriz arkadaşlar. Tanjant alfa istiyorsa o zaman tanjant alfa demek tanjant yüz seksen eksi x artı y demektir. Peki yüz seksenden bire çıkarttık. İkinci bölge. İkinci bölgede tanjantımız eksidir arkadaşlar. Ee, isim değişmez. Eksi tanjant x artı y olmuş olur. Yani tanjant alfa demek eksi tanjant x artı y demektir. O zaman eksi çarpımında tanjantın toplam formülünü açtığımızda tanjant x artı tanjant y bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y gelecektir. O zaman eşittir diyorum. Eksi. Tanjant x'imiz karşı bölü komşudan arkadaşlar sekiz bölü altıdan dört bölü üç gelecektir. Artı. Tanjant y'miz karşı bölü komşudan sekiz bölü ikiden dört gelecektir. Bölü bir eksi dört bölü üç çarpı dörtten. Eksi çarpımında üç kere dört on iki, dört eklediğimizde on altı bölü üç bölü dört kere dört on altı. Ama üç kere bir üç, on altıyı çıkarttığımızda eksi on üç bölü üç gelecektir. Sadeleştirme işlemi yaptığımızda üçler birbirini götürdü. Eksiler de birbirini götürürse arkadaşlar yukarıda on altı aşağıda on üç kalacak ve doğru cevabımız on altı bölü on üçten C seçeneği olacaktır.
Arkadaşlar sorumuzda bir yamuk verilmiş ve sin alfa sorulmakta. Öncelikle ben buraya x dersem ve şuradaki ifadeye y dersek arkadaşlar, E A B üçgenimizde x artı y artı alfamız yüz seksen olacak. Biz alfa gördüğümüz yere yüz seksen eksi x artı y yazabiliriz. Peki e, ne işimize yarayacak bu? Sin alfa istiyorsa her tarafın sinüsünü aldığımızda sin alfa eşittir sinüs yüz seksen eksi x artı y. Burası indirgeme formülü. yüz seksenden bir çıkardım. İkinci bölgede. İkinci bölgede sinüsümüz pozitiftir. Sinüs x artı y toplam formülü gelecek. Yani sinüs alfa istersek sinüs x artı y'den de bulabiliriz. Z kuralı sayesinde x'imizi arkadaşlar buraya taşıyabilirsiniz. O zaman bakın dikkat edin. D A C üçgenimiz ikizkenar üçgen. A C uzunluğumuz altı kök iki gelecektir. D A B üçgenimiz altı sekiz on üçgeni oluşturacaktır. Şimdi hemen toplam formülünden sinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs y çarpı kosinüs x olarak yazılacak olursa sinüs x diyor. Arkadaşlar sin x'imiz ikizkenar bir üçgen. Dikkat edin. Şuradan bulacağız. Şu üçgenimiz ikizkenar üçgen arkadaşlar. Şöyle kırmızıyla çizelim. Karşı bölü hipotenüsten altı bölü altı kök iki çarpı kosinüs y arkadaşlar altı bölü hatta sekiz bölü on diyeceğiz arkadaşlar. Komşu bölü hipotenüsten artı sin y'miz karşı bölü hipotenüsten altı bölü on. Kosinüs x'imiz komşu bölü hipotenüsten altı bölü altı kök iki gelecek. Buradan kırk sekiz bölü altmış kök iki artı otuz altı bölü altmış kök iki. Hemen topladığımızda seksen dört bölü altmış kök iki. Sadeleştirme yapacağım. on ikiye sadeleştirdiğimizde yedi bölü beş kök iki, hatta kök iki ile genişletirsek arkadaşlar yedi kök iki bölü on gelecek. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar sorumuzda x eksi y'nin pi bölü altı olduğunu söylemiş. Toplamının eşit aşağıdakilerden hangisi denilmekte. Buradaki bütün kareleri açacağız. Öncelikle birinci ifadenin tam karesini açalım. Birincinin karesi diyorum cos kare x artı birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. Cos x çarpı cos y. İkincinin karesi arkadaşlar cos kare y artı. Şimdi ikinci ifademizde tam kare açalım. Burası sin kare x artı iki çarpı sinüs x çarpı sinüs y.
Artı sin kare y. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Burada önemli nokta var. Cos kare x ile e, sin kare x'in toplamı birdir. Artı. Cos kare y ile arkadaşlar sin kare y'nin toplamı birdir. Artı. Geri kalanı yazıyorum. Hatta şurayı da bakın iki parantezini alırsanız ne gelecek? Kosinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs x çarpı sinüs y gelecek arkadaşlar. iki artı iki çarpımında bu ifade kosinüsün fark formülüdür. Yani kosinüs x eksi y'dir. O zaman iki artı iki çarpımında x eksi y'miz pi bölü altı idi. Yani otuz dereceydi. O zaman iki artı iki çarpımında kosinüs otuz kök üç bölü ikidir. Hemen ikiler birbirini sadeleştirirse iki artı kök üç kalacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Öncelikle pay kısmındaki ifade sin kos sin kos şeklinde ilerliyor. Demek ki sinüsün toplam formülü sinüs yetmiş artı on diyebilirsiniz. Bölü. Paydaya baktığımızda kos kos sin sin var. Artıysa aradaki işaret demek ki kosinüsün fark formülü. Kosinüs seksen dokuz eksi dokuz. Yukarısı arkadaşlar sinüs seksen, aşağısı bizim için kosinüs seksen. Sin bölü kosa biz tanjant diyorduk. O zaman tanjant seksen ifadesine eşit olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda sin alfa ile sin beta'nın toplamı A, kos alfa ile kos beta'nın toplamı B ise kos alfa eksi beta nedir diyor. Şimdi kırmızı ile arkadaşlar öncelikle A'yı, mavi ile arkadaşlar B'yi yazacağım. Öncelikle A'da her iki tarafın karesini alalım. Buradaki ifademiz ne olacak? Sin kare alfa artı iki tane sinüs alfa çarpı sinüs beta e, artı sin kare beta eşittir a kare. Maviye geçtiğimizde arkadaşlar e, yine her iki tarafın karesini alalım. Burası bizim için kos kare alfa artı iki tane kosinüs alfa çarpı kosinüs beta artı kos kare beta eşittir b kare olmuş oldu. Arkadaşlar ben burada iki denklemi taraf tarafa topluyorum. Şimdi sin kare ile kos kare alfanın toplamı birdir. Artı diyorum. Kos kare ile sin kare beta'nın toplamı birdir. Artı diyorum. Şu iki ifadeyi iki parantezine alıyorum. İki parantezinde sinüs alfa çarpı sinüs beta artı kosinüs alfa çarpı kosinüs beta eşittir a kare artı b kare. Arkadaşlar şu artı ikiyi karşıya atıyorum ve her tarafı ikiye bölüyorum. Şu ifadeye baktığımda burası kosinüs alfa eksi beta'nın fark formülüdür. ikiyi karşıya atmıştım. A kare artı b kareydi. Eksi iki gelmişti. Her tarafı ikiye böldüğümüzde bölü iki olmuş olacak. Bakın kosinüs alfa eksi beta'yı elde ettik. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap B seçeneğidir. Arkadaşlar yandaki şekilde beş tane eş kareden meydana gelmiştir diyorlar bizlere. Ee, bizlere tanjant alfa soruluyor. Bu arkadaşlar alfayı taşıyabiliriz veya bu şekli şöyle tamamlamak istersek aşağı doğru şu şekilde tamamlayabilirsiniz. Şurayı da aşağı doğru çektik. Sola doğru çekelim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada şöyle diyebilirsiniz. Bakın buraya x diyebilirsiniz. Ayrıca buraya da biz y diyebiliriz. Biz alfa artı x artı y'nin yüz seksen olduğunu biliyoruz. Ee, x artı y karşıya attığımızda alfamız yüz seksen eksi x artı y olacak. Tanjant alfa soruyu her tarafın tanjantını aldım. Tanjant alfa eşittir. Tanjant yüz seksen eksi x artı y diyeceğiz. Şimdi yüz seksenden bire çıkarttım. İkinci bölgede ikinci bölgede tanjantımız negatiftir. İsim değişmez. Tanjant x artı y olarak yazabilirsiniz. Yani bizlerden tanjant alfayı bulmak istiyorsak eksi tanjant x artı y bulsak yeterli. Eksi çarpımında tanjant x artı y'nin toplam formülünü açıyorum. Tanjant x artı tanjant y bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y'dir. Hemen tanjant x'i bulalım arkadaşlar. Tanjant x'imiz karşı bölü komşudur. iki bölü bir diyebiliriz. Oradan iki artı. Tanjant y'miz karşı bölü komşudur arkadaşlar. Oradan iki bölü üç gelecek. bir eksi iki çarpı iki bölü üç. O zaman eşittir diyorum. Eksi çarpımında üç kere iki altı, iki ekledim. sekiz bölü üç bölü bir eksi dört bölü üç. O zaman eksi çarpımında sekiz bölü üç bölü eksi bir bölü üç gelecek arkadaşlar. üç kere bir üç, dört çıkarttığımda eksi bir bölü üç. Sadeleştirme yapmak istersem üçler birini götürdü. Eksiler de birini götürdü. sekiz bölü birden geriye sadece sekiz kalacak. Doğru cevap B seçeneğidir.